8 koşulu bir heyecan yaşayacağız. Ben de her zaman olduğu gibi elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Uzun zamandır İzmir programıyla karşınızda olmuyorduk. Bugün tatlı bir program var. Küçük oyuncuların da rahatlıkla oynayabileceği bir oyun olduğu için sevgili dostlar, sizler de inandığınız kurgularla altılı ganyan kuponlarınızı benim söylediğim isimlere ilave ederek belki de istediğiniz ismi tek atarak değerlendirebilirsiniz. Bakalım gün özelinde kimler karşımıza çıkacak. Canlı yayına yine erken bitiremedik malumunuz sevgili dostlar. Bittiği an geldim. Yayında sizlerle birlikteyim. Canlı yayına gelen dostların beğeni butonlarına basmasını rica edeceğim. Onun dışında da zaten kaçıranlar tekrarını gün boyunca izleyebilirler değerli dostlar. 8 koşulu programda ikinci koşuyla birlikte yedili plase heyecanı başlayacak. Ben de her zaman olduğu gibi inandığım isimleri sizlerle paylaşacağım. YouTube'da olmadığım dönemlerde zaman zaman Twitter hesabında yarış günleri yazarak Twitter hesabını takip edebilirsiniz. Örnek bugün İstanbul yarışlarında 6 tane şanslı attan 3 tanesi yarışı kazanma başarısı gösterdi. Bunlar 8 numaralı Time Lord zaten yarışın favorisiydi. Çakalınoğlu da belki de yarışın favorisiydi. Yine 4 numaralı Safiye da yarışın favorisiydi. Küçük dokunuşlarla hep söylüyorum, inandığınız isimlerle altılı ganyan kurgularınızı oluşturabilirsiniz. Yine WhatsApp grubunda da bugün birçok dostumun şanslı olduğunu görmek nasip oldu. Atlar doğru koştu. Yarışsever dostlar kazandı desek daha doğru olacak sevgili dostlar. Ama hep ne diyorum? Biz de her gün altılı ganyan bulmuyoruz. Sadece bu işi doğru zamanda, doğru yerde, doğru bilgiyle yapmak için gayret gösteriyoruz sevgili dostlar. İstediğimiz olduğunda da ne ala mutlu oluyoruz. Bize güvenen, anlayana hizmet, anlamayana külfetin karşılığını biz veriyoruz, onlar alıyorlar. Aslında işin özü öyle sevgili dostlar. Bakalım gün özelinde kimler karşımıza çıkacak. Hepinize öncelikle bol şanslar diliyorum ve geçiyorum yedili plase oyunuyla İzmir yarışlarındaki şanslı isimlere. İkinci koşuyla birlikte yedili plase heyecanı başlayacak İzmir yarışlarında. Koşuya baktığımızda ön tarafa hadi diyecek atların çokluğu var. 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesi 15 handikap yarışta 2 numaralı Forever Justin. Koşudaki iki dişi taydan biri son Kocaeli yarışında yarış istediği gibi gitti. Her yerde kolaydı. Liderliği rakipleri alınca o kendi iyi yerde bekledi. Bugün de bence doğru yerde durması halinde 2 numaralı Forever Justin hazırlandığı evinde diye tabir ettiğimiz İzmir pistinde bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Tabii ki sizlerin inandığı isimler varsa mutlaka çarpı atın. Çünkü bana göre günün zor koşularından biri günün ikinci koşusu. Gidişat yarışın dengesini de belirleyecek. Şakir Üzüm selamünaleyküm dostum demiş. Aleyküm selam. Kuddüs Karataş Nasılsınız, iyi misiniz demiş. Teşekkür edelim. İyiyiz çok şükür. Barış Kılıç da selamünaleyküm kral, kolay gelsin demiş. Sağ olsun, var olsun dostlarımız kırmadılar canlı yayına. Hemen bilgi de vermeden geldiler. Takip ediyorlar. Var olsunlar. Geçelim günün 3. koşusu altılı ganyan heyecanı başlayacak. İzmir yarışlarında sevgili dostlar. Start aldığı son iki yarışında aslında hep beklediğimiz örnek Barış Kılıç, Şakir Üzüm buradalar. WhatsApp grubunda zaman zaman da takip ediyorlar. Bazı atlar vardır sevgili dostlar. Onu 3 yarış içinde fotoya atmamız lazım. Tabii ki onu ilk yarışında fotoya atarsak ne mutlu bize. Bunlardan isim de Şirin Hatun. Geçmişte bir cazipken kazandı, ekmeğini yedik. Son koşudaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bugün yine belki cazip çıkmayacak ama bu kiloyla yarışın en şanslı isimlerinden biri. Mahmut Bağ ile start alacak ki son dönemde apranti koşularında sesini çıkaran kardeşlerimizden biri. Bugün de bence yarışın iyi yerinde gidecek, uygun kilosu bulunan, İzmir, Bursa demeden çok iyi koşan, bugün de yarışın doğru yerinde kalması halinde kısa sprintini kullanacak olan ki bu ekip birkaç tane atı yeni aldılar. Yeni aldıkları atları da iyi koşuyorlar. Bunlardan biri de İstanbul Muhafızı. Ben bugün 3 numaralı Şirin Hatun'u birinciliğe yakın görüyorum sevgili dostlar. Şakir Üzüm filinta gibi olmuşsun, yakıyorsun demiş. Teşekkür edelim. İnşallah Gazi günü nasip varsa buluşur muyuz onu artık bakacağız. Hocam Gazi için özel bir program yapacak mısınız? Nasipse cumartesi akşamı bir aksilik olmazsa her zamanki saatte saat 10'da, bir aksilik olmazsa 10'da cumartesi akşamı canlı yayında olacağım sevgili dostlar YouTube'da. Gazi'yi konuşacağız hep birlikte. Uzun bir yayın olacak. Belki bir saatlik yayın yapabiliriz. Belki bir sürpriz konuk olur. Bizlere yardımcı olur. Hepsinin heyecanını yaşayacağız. Son koşu 11 numara 12.000 altılı yakaladım demiş. Emre Bey'i de tebrik edelim. Doğru hatırlattığı için teşekkür edelim. Emre Dolangez ve Emre Ulusan'a da. Osman abi de Bursa'dan, ona da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. O da nazar boncuğu göndermiş. Sağ olsun, var olsun. Geçtik günün dördüncü koşusu. Altılı Ganyan'ın da ikinci ayağı İzmir yarışlarında. 4-5 şart mücadele. 4 ve yukarı Araplar start alacak. Vallahi enteresan bir isim var. Geçen seneyi İzmir'de 3'te 3'le, yani hat-trick'le kapatan, ardından İstanbul'a gidince bir herhalde problem gösterince geri alınan, sonrasında Bursa'da kendi halinde bir yarış gören, o yarışını bile bana göre çok koşan, bugün de yarışın en iyi yerinde gidecek atlardan biri olan, yarışa baktığımızda ön tarafa hamle yapacak isimlerin hemen peşine yatıp arkada gardını rakiplere iyi alacak olan 10 numaralı Lokumoğlu, 10 numara bir yarı yarış yapıp Tugay Alıcı ile bana göre birinciliğin güçlü adayı olacaktır. İdman pistinde çok iyi durumda. Bakalım 10 numaralı Lokumoğlu neler yapacak hep birlikte göreceğiz değerli dostlar. John Derey sormuş bir dostumuz altılı ganyanın ilk ayağında. Mert Uyar kardeşimiz binecek. Yeriniz varsa her zaman söylüyorum, hisler at yarışında kıymetlidir. Zaten %60, %70 bilgiyle sağlıyorsanız, onun dışında da hisleri kullanırsanız bu işin her daim keyif tarafında kalırsınız. Feyzullah Özdilek kolay gelsin Hasan kardeş demiş. Teşekkür ediyorum. Şirin Hatun da son ayakta at ismi yazmazdım, arkadaşımızın atıydı demiş. Tebrikler. Özlemiştik, yapmalıyız, sohbet edelim demiş. İnşallah diyelim Şakir abiye de. 32 tane dostumuz var şu saatte, şu yayında. O yüzden canlı yayına gelen dostların beğeni butonlarına basmasını rica ediyorum. Hayırlı akşamlar Hasan Bey, işten çıktım, arabada seni izliyorum demiş. Teşekkür ederim Naim abiye de, işi gücü rast gelsin. 5. koşu 14 handikap mücadele, dişi atları start alacak. Kısrakları desek daha doğru, dişilere ait mücadele. Start aldığı son yarışında çim piste çıkan, aslında iyi de koşup sessiz kalan, bugün ilk kez İzmir kum pistine gelen, yarış hazırlıklarında hep iyi görünen, bir dönem geriye alınan, tekrar gelen, bugün bence bulabileceği en uygun grubu 14 handikapı bulan 5 numaralı Mamacita Bonita sevgili dostlar. Kapalı gözlük Dilbağ koştuğu son yarışı da kötü değildi. Bugün de aynı yarışı kum pistte biraz daha geliştirmesi halinde ben ön tarafa yakın gidip etkili düzlük sprintini kullanmasını beklediğim Nevzat Avcı ile start alan 5 numaralı Mamacita Bonita'yı birinciliğe yakın görüyorum. Tabii ki sizlerin inandığı atlar varsa 14 handikap kısraklar her sonuca açıktır işin özünde. Geldik günün 6. koşusuna sevgili dostlar. 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 3 şart mücadelesinde start aldığı son yarışında bir yıl sonra 61 kiloyla koşan, ona rağmen yarışın hiçbir yerinde sırıtmayan, bugün belki de bugünlere bu jokeyin gelmesine sebep olan 4 numaralı Çatalkaya sevgili dostlar. Erhan Aktuğ parlatan attır bana göre Çatalkaya. Bugün de Çatalkaya ile yeniden start alacak ve son yarışına oranla eksi 9 kilo avantajı var sevgili dostlar. Bana göre yerini iyi alırsa sonlarda etkili düzlük sprintini yapmasını beklediğim 4 numaralı Çatalkaya birinciliğin güçlü adayı olacaktır. İnandığınız isimler varsa tabii ki çarpı atmayı unutmayın sevgili dostlar. Zor yarış kapamalık demiş. Her zaman söylüyorum, inandığınız isimlere mutlaka çarpı atın. Ufuk Tıraşçı da bu ara harbi büyük parlıyoruz. Sen de ben de kafam seninle aynı demiş ama olsun bir gün hak edeceğiz demiş. İnşallah diyelim Ufuk Bey'e de. Hasan Azgın da selam Hasan Bey. Altınoğlu Full Throttle'dan yorum alabilir miyim? İlk kez kuma çıkacak. Kapalı kutu. Normalde bu atın İzmir'e gelmesine üzüldüm. İstanbul'da ne çok yarışlarını hatırlıyoruz. Şöyle bir gözünüzü kapatıp açtığınızda Full Throttle'ın nasıl bir at olduğunu geçmişte hatırlayacaksınız. İnandığınız isimler varsa Tabii ki yer vermeyi unutmayın. Benim sizlere önereceğim isim 4 numaralı Çatalkaya sevgili dostlar. Geldik günün 7. koşusu. Son iki koşuyu yorumladıktan sonra bugüne de noktayı koyacağız. Ben her zaman olduğu gibi bugün de çıktım en iyisini yapmak için sizlerin karşısına. İnşallah söylediğim isimlerin birkaçının sizlere yardımcı olduğu bir gün bize nasip olur sevgili dostlar. Onun dışında Doğu illeri hariç tüm hipodromlardaki şanslı isimleri, tüm gidişatları, zaman zaman anlattığım yarış anlatımlarını, idman pistinde beğenilen isimleri, tüm detayları, tüm rakipleri şablon önünde sizlere rahatlıkla altılı ganyan kurdurmanıza sebep olacak. Bazen 3 lira, bazen 90 kuruş, bazen de 7 liralık şablonları görmek isterseniz 0553 425 59 30 sevgili dostlar. İstatistiğimizi bilen bilir. Biz YouTube'a dün başlamadık sevgili dostlar. Belki arada haftada 2 veya 3 gün gelebiliyorum ama en azından o küçük oynayan 5 liralık amcalarıma, kardeşlerime, kız kardeşlerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. O yüzden her daim beğeni butonlarına basın. Yeni izleyenlerin kanalına abone olmasını da rica ediyorum. Testify geçen yarış Nevzat cevap vermedi. Dilbağı taktılar. Bakalım neler yapacak. Dilbağını söktüler demek istemiş. Dikkat etmekte fayda var. Abi Gazi sanki Halis abi ya da Özcan alacak. En şanslı iki at. Hayırlı geceler, kolay gelsin Hasan kardeşim, başarılar demiş. Necati Babacan'a da teşekkür edelim. Ve geçelim günün 7. koşusu. Koşuda tek bir kısrak var sevgili dostlar. Onun adı da 2 numaralı Simirna Romans. Son yarışında rakibi önde yalnız kalacağını hissettiğince, hani hep diyoruz ya, bazen jokeylerin inisiyatifi yarışın rengini tamamen değiştiriyor. Şimdi burada yarışta önde kaçacak bir at var. Kimse üzerine gitmezse sonlara kadar direnebilir. Amenna. Ama biz önce yarışı doğru koşturacağız. Ön tarafa hamle yapacak isimlerin doğru koşması halinde koşunun en iyi yerinde gidecek olan, apranti indirimini de üzerine alıp Erhan Aktuğ'yla bu yarışa katılacak olan koşudaki tek dişi tay 2 numaralı Simirna Romans. Bugüne kadar İzmir'de çim pisti 3'te 2 yaptı. Bir yarışında da dediğim gibi rakibini seçtiği için belki de kaybetti. Bugün kendi yarışını koşması halinde o müthiş sprintini yapacak olan 2 numaralı Simirna Romans bana göre birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Tekimiz 2 tabela demiş. Bol şanslar dileyelim dostumuza. Ve geldik son koşu kapanış mücadelesi. Son koşuyu da yorumladıktan sonra bugüne noktayı koyacağız sevgili dostlar. Tabii ki her zaman söylediğim gibi sizler de küçük dokunuşlarla altılı ganyan kurgularınızı yapmayı unutmayın. Bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmayın. At yarışında en büyük detayın pencere olduğunu unutmayın. Tekinizi hiç kimse için değiştirmeyin. Ve her zaman söylüyorum, iradeye sahip cesaretli oynayın sevgili dostlar. Bunlar çok önemli detaylar. Ve geldik son koşu kapanış mücadelesi. Onu da yorumlayıp bugüne noktayı koyacağız. WhatsApp grubuna katılıp gazi heyecanını benim sesimden yaşamak isterseniz Gazi anlatımımı dinlemek isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak ailemizin içinde yer alıp bir ay boyunca yarış heyecanını benimle yaşayıp kurgumuzu öğrenip ona göre sizler de küçük dokunuşlarla belki de sizlerin kaçırdığı isimlere sahip olarak heyecanı yaşayabilirsiniz. 0553 425 59 30. Son koşu kapanış mücadelesi 3 şart 4 yaşlı Arapların mücadelesinde sınıf ve özel bir isim var. Şimdi ona kılıç çekmekte olmaz sevgili dostlar. Bazı atlar vardır. Ben AGF ile kolay kolay oyun oynamam ama yarın muhtemelen %50'leri görecektir. 5 numaralı Nal Dökenli. Gerçekten özel bir at sevgili dostlar. Annesi Fosfor da bir Ferrari MRV yavrusu ki o da biliyorsunuz Monorah yavrusu. Özel bir kanattı. 5 numaralı Nal Dökenli. Baba zaten Kaysber, tartışılan bir isim. Çeyrek kan diye tabir ettiğim isimlerden biri. Bugün de 5 numaralı Nal Dökenli eğer şartlar lehine gelişirse rakiplerini daha önce geçtiği gibi bir kez daha geçmeye yakındır. Üzerine de pilotunu almışken birinciliğin güçlü adayıdır. Ya son koşuda ben favori oynamayı sevmiyorum, çok at yazıyorum diyenler de gözüne hangi isim çarpıyorsa mutlaka çarpı atmayı da unutmasın sevgili dostlar. Bugünlük benden bu kadar. Gecenin bu vaktinde bile 50 tane dostumuz sağ olsun geldiler, dinlediler. Heyecanı kaçıranlar da birazdan videonun tekrarında yaşayabilirler. Hepiniz sağlıcakla kalın. İnşallah bir aksilik olmazsa önce Cuma İstiklal Savaşı'nda, sonra da Pazar günü Gazi Koşusu'nda, Cumartesi akşamı saat 10'da, özellikle Gazi Koşusu'nda, yarınki yayın saati belli değil ama Gazi Koşusu için yayın saati muhtemelen cumartesi akşamı saat 10'da olacak. Belki bir sürpriz konuğumuz da olabilir. Yayını kaçırmayın, kanala abone olun. Aynı zamanda YouTube'da olmadığım zamanlarda da Instagram ve Twitter adresimi de yarış günlerinden takip etmeyi unutmayın sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Yorum yazanlara da bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Geceler.